SURE 14. İbrahim. İbrahim Peygamber selam olsun ona. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Elif, Lam, Ra. Bir kitap ki bu, indirdik biz onu sana, çıkarman için insanları karanlıklardan aydınlığa, tanrılarının ruhsatıyla, o en yücenin ve övgüye en layık olanın yoluna. Allah ki aittir ona göklerde ne varsa, yerde ne varsa, yazıklar olsun inkarcılara, uğrayacak olmaları dolayısıyla şiddetli bir azaba. Muhabbet besliyorlar dünya hayatına ahiret karşılığında. Çeviriyorlar Allah'ın yolundan ve çabalıyorlar onu çarpıtmaya. İşte onlar var ya, dalmış bulunuyorlar derin bir sapıklığa. Gönderdik biz her elçiyi ancak kavminin lisanıyla açıklaması için onlara. Bırakır Allah sapıklıkta dilediği kimseleri, dilediği kimseleri de eriştirir doğru yola. Odur işte güç sahibi, en yüce, karar veren, bilgece. Göndermiştik Musa'yı da mesajlarımızla. Çıkar kavmini karanlıklardan aydınlığa ve hatırlat onlara Allah'ın günlerini diye. İşte bunların tamamında ibretler vardır mutlaka. Sabredenlere çokça, şükredenlere çokça.